Herkese günaydın. Zonguldak'tan selamlar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Güzel bir pazar günü, güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Camlarımı hiç görmeyin. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen çay suyunu da koydum. Kahvaltı hazırlığına başlayalım. Eşim kahvaltılık almaya gitti. Ee, o gelsin. Çay da bu arada demlensin. Ben de şöyle e, hemen nevresimlerimi falan değiştireyim. Akşamdan çamaşır atmıştım makineye. Onları asayım. Öyle bakalım. Gün bir başlasın. Gelir gelmez nevresim değişikliği hemen yapılıyor. Ee, dün akşam gece değiştirememiştim. Ya, kirli değiller belki ama şimdi epeydir de yatmıyoruz ya içinde. Şöyle tertemiz nevresimlerimizi takalım bakalım.
O yüzden
Karışmışlar bunlar ama. Pek yatmadık içlerinde ama yine de temiz koksunlar diye ben şöyle nevresimlerimi hemen değiştireceğim. Dün gece geç gelince değiştirememiştik. Ancak şimdi değiştirip hemen makineye atayım bakalım. Tek elle yapamıyorum. <laughs> Hemen çıkartıp değiştireceğim. Şöyle mis gibi tertemiz, yumuş kokulu nevresimlerde yatmak gibisi var mı Allah aşkına? Mis gibi oldu. Şimdi birazcık karışmışlar ama beklerken artık olsun. Şimdi de e, çamaşır atmıştım akşam makineye. E, onlar bitmişler. E, onları asayım. Ondan sonra da kahvaltı hazırlayalım bakalım. Şöyle eşim çorba istedi. Onu her zamanki gibi tarhana çorbası yaptım. Şöyle bakın. Bizim de çayımız demlenmek üzere zaten. Şöyle kahvaltılıkları koydum tabağa. Bir de sucuk doğrayalım. Yumurtalı mı yapsam, sade mi yapsam bilmiyorum. Gerçi oğlum sade yiyor da eşime de yumurtalı yapayım. Kızım gelmedi bizimle. Söylemiş miydim bilmiyorum bir önceki videomuzda da. Kızım yazın staj yapmıştı. Ücretli staj yapmıştı. Ee, ücretli staj yaptığı kurum kızıma bu sene ücretsiz sınav e, şey pardon sınav diyorum. Staj teklif etti. Kızım da onun değerlendirmesini yapacak şimdi orada. Vallahi herhalde başlayacak. Ee, geçen seneki performansını çok beğenmişler. Ondan sebep tekrar e, bu dönem çağırmışlar kızımı. Kızım için de çok şey oldu, iyi oldu orası. E, staj anlamında. O yüzden o da e, tekrar orayla bir görüşme sağlayacak. Ondan sonra e, birkaç günlüğüne gelecek buraya ama sonrasında tekrar başlayacak oraya staja. E, bu sefer staj çok uzun sürmeyecek belki ama hani yaz tatilinde yine devam eder. Çünkü devletin verdiği staj bir dahaki sene kızıma üçüncü sınıfta olacak, bakalım Allah nasip ederse.
Öyle arkadaşlar. Neyse ben hemen sucukları pişireyim. Ee, ondan sonra çaylarımızı doldurup kahvaltımızı yapalım. Çıkacağız bakalım birazdan. Şöyle hemen kahvaltımızı koyduk. Çayımızı da dolduralım. Anneciğim babana seslen yavrum, kahvaltı hazır. Hemen kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ben zaten ortalığı toparladım. Şöyle bir süpürge açacağım. Ondan sonra da çıkacağız bakalım.
Gibi yapar. Gözümden kaçırdığım bir şeyler var.
Evet, nihayet çıkabildim. Buluşacağız şimdi Elif'cimle. Ay özlemişim kız Zonguldak'ımı. Vallahi özlemişim. A V M'ye geldik. Neyse bakalım. Görüşürüz şimdi biraz sonra gene. Şimdi biraz sonra gene. Arkadaşlar biz gezdik, dolaştık Elif'ciğimle birlikte. Ben kahve içmeye karar verdim. O çayla tatlı.
Benim üçüncü çayım yalnız.
Üçüncü çayı. <laughs> Ben de kahveyi e, anca söyledim.
Vallahi.
Kahvaltıyı geç yapmıştım. Dedik ki böyle beraber bir keyif yapalım.
Öyle mağazaları turladık.
Elif'ciğim de burada.
Çok kalabalık her yer.
Evet.
Girecek gibi değil. Kendimizi buraya attık yani.
Aynen öyle. Bugün pazar.
Öyle iyi ki geldim valla. Sohbet muhabbet çok iyi oldu. Diyorum ki benim tatil arkadaşım geldi diyorum.
Kesinlikle öyle.
Şu sömestr boyunca tatil arkadaşım geldi yani.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Güzelce vakit geçiririz inşallah birlikte.
Aynen.
Hadi bize afiyet olsun bakalım. Biz şöyle Elsiva'ya girdik. Hırkalar falan da var. Bak indirimdeler.
Şunun rengi çok güzelmiş. yüz yetmiş dokuz lira.
Hmm. Evet. Renk güzel. Şunları sevemedim ya. Bilmiyorum.
Çok kalın geliyor. Bir de insanı sanki iri gösterir gibi.
Evet, aynen aynen öyle. Doğru.
üç yüz on dokuz.
Bime de gelmiş o.
Yine artık gelmeyen yok.
Aynen vallahi sorma. iki yüz kırk dokuz lira. Bu kadar kalın kalın da giyemiyorum ya ben. Güzel o işte şunun modeli ama.
Sorma, Erzurum'da mı yaşıyoruz? Daha kış gelmedi baksana nerede giyeceğiz?
Aynen.
Şurada ne var?
Sorma. Bu da güzel. Bakın. Ne kadarmış? sekiz yüz T L. Her şey biraz biraz indirimde. Kabanlar öyle. sekiz yüz T L.
Bu da aynı şekilde sekiz yüz elli T L. Şöyle
Durun ayrılmayın.
şu elbiselerin güzelliği yüz elli dokuz. Şunlar çok tatlılar bakın. Düşünenlere her şey indirimde. Bakın şu yüz yirmi T L'den seksene düşmüş. Burası da öyle. Şunun güzelliğine bakın hele. iki yüz otuz T L. Güzel ama. Her yer bir cıvıl cıvıl. Şöyle bakın. Bu peluşlar da baya baya bu sene moda. Şöyle erkek sivitleri de var. Bakın. iki yüz yirmi T L bu da. Bu da güzel, böyle yumuş yumuş. Malı çok rahat. Şunlar iki yüz seksen T L'ymiş. Desenli. Şu bayan ceket de güzelmiş. Kısa ama güzelmiş. Fiyatı yok yalnız. Hırkalar öyle. Bunlar da gayet güzel. Şöyle erkek kazakları da bakın indirimde. iki yüz T L. Boğazlı.
Şunu baksana, kış da gelmiyor daha.
Hmm.
Ev sweat de olur.
Ama bu, bunlar, bunu çok beğendim. Çok güzelmiş. Elbiseler de öyle. Şunlar da yılbaşından kalma.
Daha kışlık almam da.
Yok be, artık daha ne yakış olacak.
Aynen.
Hmm, evet onlar da güzel.
Şunlar güzelmiş. Madame Coco'ya geldik şimdi de.
Evet.
Bugün nereye gireceğimizi bile.
<laughs>
Her yere giriyoruz.
Vakit geçirmek olsun amaç.
Şu güzel. Mavi renkler güzel oluyor.
Hmm, evet. Aynen. Şunlar da çok değişik.
Kupaları sevmiyorum ama bak bunlar kalın.
Kesinlikle ben de hiç sevmiyorum.
Bunu sevmiyorum.
Onlarla bir şey içmeyi asla sevmiyorum. Şurası da çok güzel. Bak cıvıl cıvıl Elif. Değil mi?
Evet, kahvaltı seti olabilir bak.
Aynen. Hmm, çok güzel.
Bazılarında deko var gibi de.
Şurada baksana şey, e, bardak, kahve mi?
Kahve altlığı. Kahve fincan altlığı gibi baksana.
Bardak mı? Hmm.
Yanına ba- he, bardak koymak, kurabiyelik koymak böyle.
Aynen, aynen. Hı hı.
Güzelmiş.
Evet. Bardaklar falan da çok güzeller baksana. E, onlardan aldım.
Kalın uç, kalın uçlu böyle sevmiyorum işte ya.
Evet. Onu, onu ben de rahat kullanamıyorum.
Şundan var benim işte.
Hmm.
Yani.
Görsel olarak çok güzel ama dediğim gibi keyifle çay içemiyorum. Şunlar da çok güzel bak. Görüyor musun?
Takım yapılabilir evet ikisi. Çok şu da çok hoş.
Hmm. Aynen. Şu çok zarif. Değil mi? <laughs> Şimdi de Migros'a geldik. Ee, Nazlıcığım seni bekliyoruz. Neredesin?
Bu Nazlı abla nerede? Elekçi gibi geziyoruz bugün.
<laughs> Sorma. Şimdi biraz da Migros'ta gezelim. İşte Madame Coco'dan çıktık. Biraz da burada donalım bakalım. Nazlı'yı bekliyoruz. Nazlı hadi. Şunlara bakın. Elif. <laughs> Şunlara bak. Ben kopartmadım.
Hmm.
<laughs> Kopmuş kız.
Biz yapmadık.
Baksana.
Ama güzelmiş bak.
Ay. Evet çok tatlı.
elli dört lira.
Hmm. Mumlar da öyle. Baksana. Hadi Nazlı. <laughs> Evet biz burada Nazlı'yı bekle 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 ağaç olduk. <laughs>
Bir, bu, bak bir saat dem, bir saatten fazla Demlik'te oturduk. Mağazaları gezdik, Migros'a girdik. Şimdi burada baya, burada bayağıdır oturuyoruz.
Nazlı hala otobüs <laughs> bekliyordu.
Anca geldi.
Evet anca geldi.
<laughs>
Şimdi terziye gitti. Ondan sonra gelecek. Biz de gideceğiz bakalım. Nereye gideceğiz kız?
Artık yemek yiyelim, acıktık.
He. He.
Yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Annene baktım ki ben böyle yapınca.
Evet Nazlıcığım geldi. Dur kız dur, siz de çekin. <laughs> Nazlıcığım geldi. Gözümün bebeği.
Yalnız herkes
Diğer bebeğim de burada.
Aa, ne yapayım? Aa.
Aman boş ver baksın kız. Ne olacak?
Şükür kavuşturana.
Nereye? Evet çok şükür. Nereye gidiyoruz kız?
Aa, ben söz konusu olunca
Arabaya gidiyoruz ya.
Nazara gidiyoruz, nazara. Hadi bakalım.
Yana geldi. Gülme gülme.
Evet.
Pervin özlemiş yemek yemeyi.
A- aynen aynen.
Oralarda aç kalmış.
Aynen öyle. İstanbul'da yemek yiyecek yer yok. Geldik. Nazlım açılış. Hadi şöyle oturalım bakalım. Evet aşağısı güzel ama soğuk.
Yaşlı diyor ya. Allah'ım yarabbim. Çatlak.
Siparişlerimizi verdik. Öncesinde tabii her zamanki gibi çaylarımız geldi.
İçimiz ısınsın.
Evet vallahi. Şu aşağıda oturacaktık ama yok.
Serin bayağı ya.
Aynen aynen. Hadi bakalım bize afiyet olsun. Şöyle bizim dürümlerimiz geldi.
Ay, Adanalar geldi.
Evet. Hadi bakalım. Şöyle dürümleri yedik. Sıra geldi tatlıya. Şimdi bir tanemiz <laughs> bir tanesini bitiremeyecekti. O yüzden biz Nazlı ve ikimiz paylaşarak bunu yiyeceğiz. Elif de tadına bakacak. Daha önce hiç yememiş. Bence e, bundan ayrılamayacaksın.
Ay, o zaman hiç başlamayayım.
Yarın bir daha yemek isteyeceksin. <laughs> Yani çok albenili görünmüyor ama tadı güzel. Normalde, değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun bize. Şimdi de Carrefour'a geldik.
Beni çekiyorsun, kendini çekiyorsun.
<laughs> Kendim çekiyorum. Carrefour'a geldik Nazlı ile Elif'i bıraktık eve. Elif yeter dedi, artık gideyim. Eşi hastaymış, şifa diliyoruz buradan da. Biz de onu bıraktıktan sonra Nazlı ile beraber Carrefour'a alışverişe geldik bakalım. Öyle devam ediyoruz. Şu bardakları çok beğendik. Bakın çok güzeller. on dört doksan dokuz diyor. Nazlı aldı şimdi bunlardan üç tane. Valla ben de çok beğendim ama koyacak yerim yok. Gerçekten öyle dolap dolu. Mutfaklar küçük olunca burada da İstanbul'da da mutfaklarım çok küçük. O yüzden almayacağım. Dediğim gibi ihtiyacım yok ama çok güzeller onlar. Şurada da kupalar var bakın. Güzeller ama bunlar bize göre değil. Ama rengarenk çok tatlılar. Buradayım canım.
Bu da iyi. Serum.
Ha, evet. Pantene.
Bunun yağını bak ben bunu hiç beğenmedim. Çok yağlı biliyor musun? L'Oreal'inki daha yumuşak yapıyor.
Ya.
Evet.
Tabii deneyen tecrübeden bahsetmek önemli.
Buna bakacağım. Aynen aynen. Şunu alalım.
Evet, Pantene indirimde mi hayatım?
Hı hı. otuz iki lira.
otuz iki.
Saç bakım kremi de otuz iki lira. Şampuanı da.
Hmm.
Kokusu.
Nasıl?
Ay şahane Pervin, koku sakız gibi.
Ay evet.
Çok güzel.
Çok hoş. Çok güzel.
Ama seksen üç liraymış.
Hmm.
Bak bu işte bu dediğim.
Onu mu kullandın?
Bunu kullandım ben. Çok güzel yapıyor bu.
Evet. Rümeysa da sanırım şundan mı kullanıyor kız? Ya da şişede de benziyor olabilir.
Pantene'inki mi?
Hangi marka olduğunu unuttum da. O da çok memnun ve kokusu çok güzel.
Poyraz'ı da alalım. Poyraz'ı.
Batın Clear kullanıyor.
Evet evet. Ay.
Şu mentollü olanlardan.
Allah Pervin, ben dağları devirdim galiba.
Dur, dur olsun, toparlarız şimdi. Toparladık. <laughs> Evet, o da indirimde galiba değil mi?
Ay Allah'ım ya. Evet altmış dört lira.
Ha. Evet, şunun, şunun kokusu çok güzel.
Ama mentollü işte o acıtıyor.
Neredeyiz şimdi de? Market işi bitti. <laughs> Mado'ya geldik. Burada da bir şeyler içelim.
Çok yorulduk, azıcık dinlenelim değil mi?
Evet, yorulduk.
Fiyatları görünce çöktük.
Aynen öyle oldu. Biraz da burada vakit geçirelim. Daha konuşacaklarımız bitmedi. Bitmez de herhalde bu gidişle, değil mi?
Sen gidene kadar asla bitmez.
<laughs> Değil mi? Çok birikmişti. Öyle biraz da burada vakit, vakit geçirelim. <laughs> Dilime vurdu <laughs> yorgunluk. Ondan sonra artık dağılırız bakalım evlere. Serpil'e geldim ben. Ee, Serpilciğim on günden beri neredeyse hastaymış. Konuştuk telefonda gelmeden önce ama ben dedim ki eve geçmeden Serpil'e bir bakayım. Ondan sonra biraz düzelmiş çok şükür. Şimdi kahve yaptı da beraber kahve içeceğiz. Ellerine sağlık canım benim.
Afiyet olsun.
<laughs> Hadi bakalım biz kahvemizi içelim, sonra eve geçeceğim. Evet arkadaşlar, günü Serpil'de bitiriyorum. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Ee, gezdik, dolaştık, yedik, içtik. En son hasta <laughs> ziyaretine geldim. Hastamız bayağı iyileşmiş çok şükür. <laughs> Şuraya bakın, ilaç dolu vallahi. Garibim çok hastaymış. on gün yemek yiyemedin? on gün yemek yiyememiş, düşünün yani.
Su içmez.
Vallahi yemek yiyememiş, su içememiş garibim, bayağı kötü olmuş. Bir de zayıflamış. İnsanın aklından kötü kötü şeyler <laughs> geçiyor. Diyorum ki sarıl bana. Neyse yani Allah korusun tabii de Rabbim hastalık vermesin. O zaman sıkıntı büyük çünkü. Neyse bakalım arkadaşlar. Günü bitirelim. Bugünlük bu kadar olsun. Yargıyı izliyoruz burada. Ben normalde yargıyı izlemem de Serpil izliyor. Kahvemizi içtik. Diziyi izleyeceğiz. Bir taraftan editimi yapacağım. Günü bitirmiş olacağız. Yarınki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.